Küçük zombi, bugün seninle birlikte Siren Kafa Kıyameti vs yüzde yüz güvenli sığınak ile karşındayım oğlum. Hazır mısın bakalım?
Hazırım baba, hazırım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz. Oğlum, gördüğün gibi burası bizim yüzde yüz güvenli sığınağımız. Gördüğün gibi burada lazerlerimiz var. İçeri kısımda bir sandık görüyorsun. Bu sandığımızın içinde de tellerimiz ve bariyerimiz var. Bunlar sayesinde siren kafadan kurtulacağız.
Tamam diye baba, ama baba bu lazerleri biz dersek ceza olmaz mı?
Olur oğlum. O yüzden lazerlere değmemeye çalış. Şimdi sana sığınağımızı tanıtacağım. Gördüğün gibi kapımız bu şekilde açılıyor. Buradan böyle bir merdivenle karşılaşıyorsun ve aşağı iniyorsun. Ve burada oğlum şehrimizin insanları kalıyor.
Oha be baba, baksana, Herobrine var, Jason var, Kurt Adam var, Slenderman var, hepsi burada.
Aynen öyle. Gençler, siz iyisiniz değil mi burada? Biz iyiyiz zombi baba ama sizi hiç iyi göremedik. Aynen öyle. Ahuu! Yardım lazımsa gelelim zombi baba. Hayır çocuklar, hayır. Yardım lazım değil. Siz burada kalacaksınız. Sizin güvenliğiniz önceliktir.
Aynen öyle. Burada kalacaksınız.
Tamamdır. Eğer yardım lazım olursa bizi çağır zombi baba. Pekala, pekala. Gel küçük zombi. Şimdi sana yukarı katı göstereceğim. Yukarı katta bizim silahlarımız var. Ama sen orada bekle, tamam mı?
Tamam baba, ben burada bekliyorum. Sen karşıya atla, geliyorum ben de.
Tamamdır. O halde ben karşıya atladım. Gel sen de.
Geldim baba, geldim. Atlayayım mı? Atladım baba. Yuppi.
Aynen öyle oğlum, gel. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Aynı şekilde sen gene bekliyorsun orada. Ve ben karşıya atlıyorum da. <laughs> Oğlum o halde sen ilk aşağı atla dedim de. Ne yapıyorsun oğlum? Allah'ını seversen.
Özür dileyim baba ya. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Kızma baba, kızma.
Tamam oğlum, tamam, kızmıyorum da. Sen yanlış yapıyorsun ama. Gel bakalım, gel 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 gel.
Atlayayım mı baba?
Atla oğlum, gel. Yaşasın be yuppi. Şimdi bu kapıyı da açıyoruz ve gördüğün gibi burada zırhlarımız ve sandıklarımız var. Sol taraftaki zırh senin, sağ taraftaki zırh benim, tamam mı oğlum?
Tamam diye baba. O halde ben bunu giyeyim mi?
Giy oğlum, giy. Zaten ben de zırhımı giyiyorum. Ve sandığında da oğlum silahlarım var, tamam mı?
Tamam baba, silahlarımı kuşanayım mı?
Kuşan oğlum, çünkü birazdan burası Çorba olacak. Kapışacağız, kapışacağız.
Tamamdır baba. O halde çarşamba pazarı olsun mu bura?
Olacak oğlum, bekle. Bekle birazcık. Hemen şuradan ben de silahlarımı alıyorum. Mermimi alıyorum. Birazcık da bomba alıyorum. Ve tabii ki de altın elmamı alıyorum. Güzel. Her şeyim tamam ya. Oğlum o halde Siren Kafa Kıyameti versus güvenli sığınağa geçiyoruz. Şimdi biz bunları nasıl durduracağız, nasıl? Küçük zombi hazırsan o halde soldaki siren kafa kıyametlerine sataşabiliriz.
Hazırım baba, sıkayım mı?
Sık oğlum sık.
Hayır. Siz de kim oluyorsunuz öyle? Siren kafa kıyameti bu şehri ele geçirecek.
Hayır, ele geçiremeyeceksiniz. Oğlum gel aşağıya iniyoruz. Onlarla savaşacak bir savaşımız var. Şimdi şurada şöyle atlarsak tamamdır. Gel oğlum sen de.
Geliyorum baba, geliyorum. Bekle beni, bekle.
Tamam tamam gel oğlum. O halde ilk önce bu siren kafalarla savaşıyoruz. Gelin bakalım. Durduracağız sizi.
Hayır, durduramayacaksınız. Siren kafalar saldırın.
Baba yardım et.
Oğlum acayip kalabalıklar. Dur bir saniye, birazcık şunları yakayım. Yanın bakalım, yanın.
Hayır, biz ateş izlemez. Biz ateşiz. Aa!
Baba görüyor musun? Hepsini yakıyorum ben, hepsini.
Harbiden de yakıyorsun. Ama oğlum bunlar acayip güçlü. Baksana şunlara.
Harbiden de çok güçlüler ama onları yeneceğiz baba. Bomba at, bomba.
Oğlum bekle. Bombanın sırası değil şu an. Hadi saldır oğlum, saldır.
Ama baba bunlar çok kalabalık, çok kalabalık. Bomba şart, bomba.
Tabii ki de kalabalığız. Biz kıyametiz. Siren kafalar ileri saldırın.
Ee, anlaşıldı patron. Ee.
Baba nişancı tüfeğiyle sık, nişancı tüfeğiyle.
Tamam oğlum. Onunla sıkıyorum da. Bu bildiğin tek atıyor ya. Oha be. Üçünü birden aldım valla. Tamamdır. Gördün mü oğlum? Kıyameti durdurduk.
Evet baba, bir kısmını durdurduk ama hala kıyamet devam ediyor.
Harbiden de devam ediyor. Dur oğlum şuradan biraz bomba alayım da tamam. Senin de bomban var değil mi?
Tabii ki de baba, tabii ki de bombam var var var.
Tamam. O halde oğlum şimdi sıradaki siren kafaları durduracağız. Baksana şehrin dört bir yanında da kıyamet var. Hey siren kafalar, pes ediyor musunuz yoksa savaşacak mısınız?
Biz savaşacağız. Sizi yeneceğiz.
Baba saldır.
Saldırıyorum oğlum. Geberin ulan geberin. Kökünüze kadar kazıyacağız.
Hayır. Aa!
Baba yardım et.
Tamam oğlum tamam. Vallahi burası çarşamba pazarı oldu iyice. Ana baba günü oldu.
Harbiden de baba öyle oldu baksana. Çok güçlüler.
Harbiden güçlüler. Ama biz de zombi baba ve küçük zombiysek durduracağız.
Aynen öyle baba, yardım et bana, yardım et.
Tamam geldim. Ama bunlar acayip kalabalık canım. Nasıl yeneceğiz bunları? Son mermimi de kullandım ve silahımın mermisi bitti. Çok güzel. O halde diğer silahlara geçerim ben de.
Hayır. Aa, ateş işlemez bize çocuklar. Biz kıyametiz. Kıyametten kurtuluş yolu yok. Aa!
Baba gördün mü? Buradakilerini de alt ettik.
Aynen öyle. Buradakilerini de yendik. Şimdi ise şu karşıdakilerini yenmek kaldı oğlum. Gel takip et. Ulan siren kafalar, pes etmeyecek misiniz?
Hayır. Asla pes etmeyiz. Durduracağız sizi. Aa!
Baba buraya acil gel, acil.
Geldim geldim de Allah'ım ya Rabbim, ortaya aldılar beni. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Eve saldırıyorlar, eve saldırıyorlar.
Aynen öyle. Şehrinizi ele geçireceğiz. Göreceksiniz. Durduracağız sizi.
Hayır, durduramayacaksınız. Hadi oğlum, sayıları çok az kaldı. Oha be, hiç az kalmamış harbiden de. Çok kalabalıklar.
Baba baksana, ben onları lazere çektim, lazere, hepsi lazerden ölüyor.
Harbiden de lazere çekmişsin oğlum, bekle. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, tamam, kurtuldum. Oğlum sen onları lazere çek.
Çekiyorum da baba, bunların azı girdi, çoğu kaldı.
Harbiden de öyle olmuş da. Aman ya Rabbi, gene ortada kaldım, gene ortada kaldım. Tamamdır, güzel. Oğlum burası da acayip kalabalıkmış.
Harbiden çok kalabalıklar ama bu kıyameti biz kazanacağız biz.
Hayır. Siz kazanamayacaksınız. Siren kafalar saldırın.
Anlaşıldı kaptan. Saldırıyoruz. Hı.
Baba gördün mü? Lazerler onları cız ediyor.
Harbiden de cız ediyor oğlum. Dur ben şöyle lazer silahımı kullanayım. Bu çünkü acayip güçlü. Görüyorsunuz hepsini çat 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 öldürüyorum. Hadi be, hadi be, çok az kaldı.
Aa!
Baba gördün mü? Burayı da yendik.
Evet oğlum, burayı da yendik. Ve son yer oğlum. O son yeri de alırsak bizden iyisi yok. Siren kafalar, pes ediyor musunuz?
Asla. Arkadaşlarımızın intikamını alacağız. Aa!
Baba burası daha çok kalabalık, daha çok kalabalık.
Harbiden de öyle. Çok kalabalık çıktı bunlar. Ama olsun. Yeneceğiz onları. Saldır, saldır, saldır.
Saldırıyorum da baba, bunlar ölmek bilmiyor ki, çok güçlüler. Lazere çek baba, lazere.
Tamam oğlum, lazere çekek de. Oğlum takip et beni. Güvenli sığınağa doğru gel.
Geldim baba, geldim de. Aa baba ortada kaldın sen, ortada kaldın, kaç.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Az daha ölüyordum daha yeni. Az daha ölüyordum. Tamam, ölmeden kurtuldum. Gel oğlum.
Çok az kaldı.
Evet baba az kaldı da biz bunları nasıl yeneceğiz?
Oğlum yenemiyoruz ki. Acayip kalabalık canım. Hadi be hadi be geberin be geberin.
Hayır, gebermeyeceğiz. Yeneceğiz sizi. Şehriniz bizim olacak. Aa!
Baba hadi sade bomba at baba bomba.
Tamam oğlum attım bir tane bomba. Allah'ım. Bayağısını vurdum. Şöyle bir tane daha attım. Bir tane daha. Bir tane daha. Oğlum bomba at bomba.
Tamam baba atıyorum da bunlar ölmek bilmiyor ki.
Öldüler ya oğlum, görmüyor musun?
Harbiden de hepsini öldürdük baba hepsini.
Evet oğlum hepsini öldürdük. Gördüğün gibi kıyametten kurtulduk.
Hayır. Aa!
Gördün mü baba? Hepsini durdurduk.
Evet oğlum hepsini durdurduk. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.